Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir video görüntüyle yine sizlerle beraber. Emanet dizisinin çekimleri sırasında muhteşem görüntüler, muhteşem kareler paylaşan, en güzel ve en özel görüntüleri sizlerle paylaşan oyuncularımızın set paylaşımlarını, set görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.